Erken boşalan erkeğin eşinde cinsel istek azalması olabilir. Bu durum elbette beklenilen bir şeydir. Cinsel anlamda tatmin olamayan kadın kendi cinselliğini bastırır. Çünkü kadınlar en azından banyo yapmasına değecek kadar bir ilişki ister. İlişki 20 saniye, banyo yap, saçını kurut, yat uyu en az 2 saat. Bu döngü çok anlamsız gelir ve kadın cinsel ilişkiden kaçınmaya başlar. Erkek ısrarcı olsa da kadının bu durumu erkeğin yüzüne vurmak istemeyebilir. En sonunda kadın isteksizmiş gibi bir tablo ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi erken boşalma dersin ama olay çok farklı noktalara da gidebilmektedir. Öte yandan kadın tarafında bazen tam tersi cinsel istek ve ilişkiye yönelik talepler belirgin biçimde artabilir. Bu durum erkeğin üzerinde baskıyı daha da arttırır. Erken boşalmanın daha da bir erkene çekilmesine neden olabilir. Yani kadın tarafında bu tip iniş çıkışların olabileceğini, bunların da yaşanabileceğini bilmekte fayda vardır. Erken boşalma sorunu yoluna girdikçe bu tarz komplike durumlar çoğu kez daha az gözlenmeye başlar.